Evet, merhabalar. Dün yıkık gökten sonra bugün daha da iyiyim. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Benim toparlanmam için çok top yani toparlanmamı çok hızlı sağladı. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için tekrardan. Ee, söyleyeyim yani onu. Ben ne yaptım? Abi bu bebek bitti. Bu bebeği bitirdik. Gayet mutluyum. Ee, kesinlikle son, son artık dokuz gün kaldı. Bu dokuz gün içerisinde çözün. Yani günde iki tane atın, bir tane atın. Ben dün üç tane attım. Helal olsun yani bana. Gidiyor bir şekilde. Çok da hızlı çözmeye çalışıyorum. Ya zaten çok uzun sürmüyor matematik çözmem, A Y T matematik. Eskiden abi bir oturuyordun. Hadi iki saat çöz, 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 çöz bitmiyor yani. Şimdi o saat biraz daha böyle bir saatlere yakınlaştığı zaman hızlı hızlı çözüp çözüp hemen çöz kontrol et, çöz kontrol et. Geçiyor öyle hızlıca. Bitti. Ben mutlu muyum? Çok mutluyum. Çözdüğüm için siz de kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Onun haricinde bugün Çap T Y T denemesine girdim. Abi inanılmaz iyi geçti. Matematikte bir tane boşum var. Sosyalde herhalde var. Tarihte. Tarihte hep çıkar zaten, şaşırtmıyor. Tarihte iki tane vardır herhalde. Ee, tarihte iki. Dinde iki tane var. Bilgi sorusu sormuş çünkü yapamadım onu. Ben nereden bileyim? Yani çalışmadım da açıkçası. Aslında son zamanlarda şimdi şeye de başlayacağım. Ee, T Y T, e, sosyal denemeleri çözmeye başlayacağım. Çünkü gerekli bence. Ee, onun haricinde bugün gittim iki bin, iki bin kaçı aldım? iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir A Y T'nin ilk yirmi beş sorusunu aldım. Geometrisini ve, e, şeyi A Y T fenini defaatle çözdüğüm için, e, almadım. Çünkü zaten üç D'den üç dört kere çözdüm üç D'yi. üç D'yi öyle çözdüm de bu son beş sorusu Ö S Y M benzer soruyor ya. A-, ondan dolayı aynı soruları çözmüş oldum. Ondan dolayı almadım onları. İlk yirmi beş soru aldım. Herhalde bir üç dört güne kaça kadar inerim? İşte bugün, e, yirmi iki yirmi bir, yarın yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. on yedide Y G S mi var? Tam bilmiyorum onu. Bir de on yediyi çözeriz. Y G S üç günde hop bitiririz. O yirmi beş yirmi beş işte elli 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 üç günde. Onun haricinde de şey Eyüp Hoca'nın ilk bin playlistini bitireceğim. Tekrardan oturacağım. Çünkü inanılmaz şey, e, düşünme gücü kazandırıyor size. Bir de onu bitir, bitireceğim. Son kalan zamanda. Ondan sonra rahatız. Bir de bugünkü T Y T'den aldığım birkaç notlar var. Mesela bu ekler var. Yok belirtme ekidir, yok tamlayan ekidir falan. Onlara bir çalışmam lazım. O böyle çok uzun sürecek bir şey değil. Ekleri biliyorum zaten. Sadece paragrafta bulmamı hızlandırması gerekiyor. Yani normalde işte iki dakikada buluyorsam bir dakikaya insin bu. Rahatlayayım biraz daha. Çünkü son, ben evet doğru yapma olasılığım çok yüksek. Niye böyle şıklardan ben seçiyorum bir tanesini. O zaten aralarından bir tanesi böyle bağırıyor. Ben az varımdır diye. Onu seçiyorum. Şansıma bulamazsam geliyor. E, bul-, bulursam bitti o iş yani. Diğerlerini arayana kadar ölüp bitiyorum. Bir onu yapacağım. Bir olasılık çalışmam var. Abi daha demin düşündüm, bir tane daha vardı. Bir olasılık çalışmam var. Bir şey daha çalışacaktım, bak gitti kafamdan ya.
Vallahi, vallahi gitti. Daha demin düşündüm. Videoda bunu da söylerim diye. Neyse. Ya bu şekilde artık son günleri, son dokuz günü artık tamamlayacağız. Az kaldı. Evet, moraller bozuluyor ama bir şekilde beraber olup toplamamız lazım morali. Gerekli yerlerde işte birbirimizle konuşarak birbirimizi rahatlatmamız lazım. Telaşlandıkça abi işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ne ders çalışasın geliyor, ne bir şey yapasın geliyor. Gelmiyor yani. Böyle böyle halledeceğiz ve istediğimize ulaşacağız umarım. Ee, başka diyeceğim bir şey var mı? Bak şeyi taktım kafama. Neyi <laughs> söyleyecektim unuttum onu, çalışacağım konuyu. Başka diyeceğim bir şey var mı? Onu düşüneyim o sırada. Ee, ya bu arada doğal olması için videonun ben böyle bir anda açıyorum. Normal hani bir arkadaşımla muhabbet eder gibi böyle hani bir önce önce hazırlık yapmıyorum. Sadece işte belki birkaç konu çıkarsa aklıma onları söylerim falan diyorum. Ama onun haricinde tamamen kendi doğallığında gidiyor videoyu iki üç kez çok çekmiyorsam. Zaten üçten sonrasını şey yapmıyorum. E, çekmiyorum çünkü artık o samimi gelmiyor bana. Ondan sonrası çünkü artık e, tekrar tekrar söyle söyle pek e, şey gelmiyor, samimi gelmiyor e, videonun devamında. E, konu gelmedi aklıma. Neyse işte e, sosyal tekrar yaparız. Onun haricinde matematikte bir olasılığımız var. Tekrar edilecek. Onun harici pek de bir şey gelmedi şu an aklıma. Bir de şu, heh, son zamanlarda hocalar genel tekrarlar atıyorlar bence. O tekrarları izlemeyin. Ya da izleyecekseniz de ileri sarı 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 verin. Hani eksik olduğunuz konuları izleyin. Çünkü üç saat, iki saat atmış bana. Ya büyük bir zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Ya inanılmaz bir eksiğiniz olmadığı sürece onların tamamını izleyip e, şey zindan etmeyin kendinize. Yani benim düşüncem böyle. Öyle başka diyeceğim bir şey yok. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.